Şimdi düğünlerini bir görelim. Bak Endonezya nere, Edirne nere, Allah'ın işi işte bak gitmiş oralara. Bu kızımı bulmuş gelmiş. Peki düğün nasıl olmuş bir izleyelim. Peki siz orada mı evlendiniz, burada mı evlendiniz?
Ee, resmi nikah Endonezya'da.
Resmi olarak orada. Hem imam nikahı hem resmi nikah.
Ha.
Düğün.
Bu imam nikahı oluyor.
Once again, smile.
İmam nikahı da resmi bir şekilde yapılıyor.
Smile. Okay. Look at my camera.
Ha sen bütün adamlardan uzunsun.
Öyle mi?
<laughs> Hoşuna gidiyor mu uzun olması?
En <laughs> Evet.
O sen misin?
O adet. Evet ben.
Ay ne kadar kaç tane elbise giydin sen öyle?
Saling bekerja sama dalam membangun keluarga suka maupun duka.
Ay çok güzelsin ya. O zaman biz de sizi böyle selamlayalım. Endonezya'da böyleymiş. Yani bir selamlaşalım bakalım nasıl oluyor?
Böyle.
Böyle. Böyle. Şöyle yapıyor musun? Şöyle mi yapıyorsun?
Evet, şöyle.
Bir daha yapalım. Bir, iki, üç.
Böyle.
Böyle. Ha, ama çok güzel olmamış mı ya? Giysileri, bu konuşması. Kız maşallah sana. Ee, sen de çok farklı giyinmişsin. Onun memleketinde sen dil bilmiyorsun.
Evet.
Senin memleketinde o dil bilmiyordu.
Aynen.
Senin saçın üstü niye öyle?
Değil, o aslında e, makyaj böyle.
O ne?
Ben aslında o bone takıyorum. O böyle takıyor böyle.
Ha,
Bir de bu tarafa makyaj yapıyor.
makyaj yapıyor.
Evet, siyah makyaj.
Ama bu biraz daha sen Çinlilere benziyorsun burada.
Evet, evet doğru. Zaten biz çekik gözlü böyle biraz benziyor.
Biraz da benziyorsunuz Çinlilere.
Evet.
Bir de orada duyduğum müzikler de Hindu müziğiydi. Siz Müslümanlıktan önce Hinduymuşsunuz.
Evet. Mu- Önce zaten Hindu mu? Evet.
Ha, oradan geliyor.
Bir de orada makyaj anlayışı da çok farklı. Biz daha çok mesela hanımlarımız inceltirler.
Ha?
Orada daha çok kalınlaştırıyorlar özellikle
Evet.
Çünkü göz zaten ince hayatım onlarda çekik olduğu için.
düğünlerde. Aynen. Bir de kaş da olmayınca çok fazla mesela özellikle daha çok belirgin hale getirmeyi seviyorlar.
Ha. E ama sen de, sen de değişiksin yani. Baksana senin de kıyafetler.
Aynen. <chuckles>
Peki şimdi orada düğün yapmak, düğünü sen yaptın tabii.
Evet.
Kızla hiç para harcattın mı?
O da destek oldu. Çünkü ben
Evet.
Oldu.
de hayata daha yeni atılmıştım. O da hayata yeni atılmıştı.
Ha. E senin şimdi burada annen baban var mı?
Yok.
Yok, kimse yok.
Hadi sen orada yalnızsın.
Hmm, evet.
Peki burada nikah kıyıldı, imam nikahı yaptınız mı?
Evet, o beyaz kıyafetli olanlar imam nikahı zaten.
Ha.
Şu siyah kıyafetli olanlar da geleneksel düğün.
Acet. Hı hı.
Ha, burada düğününüz yapılıyor.
Aha,
Evet.
Bir de imam nikahınız yapıldı.
aynen.
Ama resmi olarak da evlisiniz.
Tabii, evet.
Orada.
Türkiye'de de tescilliyoruz bunu. Hı hı.
Ha, burada da aynı şekilde
Tabii.
Düğün yapıyor sadece.
düğün yapmışsınız.
Beyaz böyle.
Burada sadece düğün. Çifte düğün olmuş oldu yani. <laughs>
Aman ne güzel, canımıza minnet, baksana.
Aa, öyle bir düğün.
Ha, ay çok güzelsiniz ya.
Beyaz kıyafet.
Hii. Bak soldaki de Türkiye'deki düğünlerden.
Evet.
Ha, baksana.
Arkada da onu yalnız bırakmayan e, Uludağ Üniversitesi'ndeki diğer Endonezyalı öğrenciler.
Ha, evet.
Aynen.
Ha, çok güzel. Öğrenciler de geldi.
Davet ettik biz.
Süper. E, annem baban benim gibi böyle buradan seyrettiler yani düğünü.
Ya maalesef öyle olmuş oldu. Ama Türkiye'deki Türkiye'de de düğün olduğundan dolayı hani biraz olsun telafi etmiş oldu.
Ay ben annen olsam var ya kalpten giderim ya da beni de götür oğlum derim. Peki hayatım, vallahi çok güzel olmuş maşallah sübhanallah, bayıldım fotoğraflarınıza.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.